Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ee, sınıf arkadaşım Doğan'la e, ilk en kötü karakterimizle ve sonra da en iyi karakterimizle oynayacağız. Başlayalım.
Ben
Ben şu an şu an. Ah, ben alsaydım ya.
Uy. Kill kesimi gördün mü? Dört kill kesmişim.
Evet.
En iyi karaktere geç.
Pardon, bakıyorum. En iyi en iyi karakterim Colette.
Sen arka... Oğlum sen Charlie al, hiper şarjlı olsun.
Tamam, alıyorum.
Kanka bir de şimdi de ki en iyi karakterlerimizi alırız.
En iyi karakterlerimizi alıyoruz. Kayıt daha bitmemişti. En iyi karakterim Miko mu?
Ha ha. yedi yüz kupaydı. altı yüz yetmiş dokuza düşürdüm yanlışlıkla.
Oo. Arkadaşlar, arkadaşlar videoya Neymiş? En kötü karakter en iyi karakter diye ayrımcılık yapmayacakmışız. Ben neyi seçsem ya?
Ben direkt ben direkt kite bastım. Sen de Colette'e bas bakayım.
Tamam.
Oğlum kasa kasa Colette mi kastın ya?
Yanlışlıkla kastım.
Yanlışlıkla kasmışım. Bir de on seviye yapmış.
Bak dedim. Ee, biraz Colette'le oynayayım dedim.
Bak ben seni bak ben hemen
Kaptırmışım. Arkadaşlar
ben
Ne yapıyor? Ay, kupa geldi.
Kanka benim gitmem gerekiyor.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Öbür videolara like atıp abone olmayı unutmayın.